Ya biz yukarıda oturuyordum ben Karaburun mahallesinde de. Bir zelzele oldu, sallandı şiddetli bir şekilde. Ev gitti gitti geldi, sonra çıktık biz. Aşağıya gittim. Mahalleye varayım dedim. Vardım mahallede 3-4 tane ev öyle görmüş. Cami, Şeyh Camisi komple çökmüş. Ondan sonra aşağıda kuzenlerim vardı, çıkarttık onları. İkisi öldü. Kardeşim de orada yatıyor şimdi.
Biz 6 Şubat tarihinde bizim evimiz yıkıldı. Ben enkazdan çıktım. Bizim evimiz bir saniye içinde yıkıldı. 3 saat sonra çıktık ve bunlar çok kötü bir şey. Hani kardeşim, annem, babam, babaannem, ben, annem. Biz çok korktuk. Ama Allah sayesinde çıkabildik. Bugünümüze şükrediyorum. Allah'ım bizi bir daha bu acıları yaşatmasın inşallah. Diyeceğim şeyler bu kadar.
Ben bir inşaat mühendisi olarak depremi bilinçli atlattığımı düşünüyorum ama deprem bize depreme hazırlık aşamasının önemini ve dayanıklı binaların tercih edilmesini, yönetmeliklere uyulmasının önemini büyük bir ders verdi bu konuda bize.
Valla Antalya'dan geldikten sonra çok kötü günler yaşadık yani. Ben kuzenlerimi kaybettim. Yani nasıl anlatayım ki, iki çocuğum Antalya'da, ben aylardır buradayım yani. Yani Esmagil'den oturdum, Esmagil'den kalktım. Yani Ahmet Arhan bütün ailesini kaybetti. Ebrarlardaydı yani, bir o çocuk kurtuldu. Yani psikolojisi iyi ama biz çok üzüldük, biz çok yıkıldık. Ben de ne diyeyim ki, Allah'ım gene şu güne şükürler olsun. Devletim, milletim çok iyi günleri geçti. Çünkü konteynerler çok rahat. Gerçekten Allah devletimden razı gelsin yani. Çalışanlardan da. Evindeki yani bir şeyi evsizliği hiç hissettirmedi. Çok rahatlar. Her şeyleri var. Sıcak suları var. Yani anlatabilirim. Her şeyleri var yani. Tayyip'ten Allah razı olsun. Her zaman da arkasındayım. Her zaman da dua ediyorum yani. Allah başımızdan eksik etmesin. Bin versin inşallah. Milletime, devletime, askerime zaval vermesin yani.
Deprem olduğunda herkes gibi biz de işte evimizdeydik. Gece 4.17. Deprem çok şiddetli oldu. Tabii arkasından evimiz sağlam olduğu için aşağı indik. Arabalarımızdaydık. Camiye namaza geçtiğimizde baktım çok büyük sıralar var. İnsanlar sıraya dizilmişler. Yağmurun altında karla karışık yağmur yağıyor. Tuvalet sırası bekliyorlar, abdest alacaklar, sıradalar. Dedim ki mutlaka ben okulumu hemen açmalıyım. Koştum okula geldim. Önce yukarıdan aşağı bütün binaya baktım. Bir kolon kırığı tespit etmediğim için halkı içeri davet ettik ve geldiler. Çünkü okulumuzda 130'un üzerinde tuvalet var. 20 küsür de banyo var elhamdülillah. Ve o gün sıcak çorba ikram edelim dedik bir yandan. Gün ışırken daha. Aşçılardan birisi de Maraş'taymış. Onu çağırdım. Geldi, beraber mercimeği koyduk. Suyu döktük. Ateşi yaktık. 10 saniye sonra söndü. Meğer doğalgaz kesilmiş. Öyle olunca yukarıda çay makinamız vardı. Elektriğimiz kesilmedi bizim. Okulun jeneratör sisteminin bakımını yaptırmıştık. Bayağı da pahalı olmasına rağmen. Artı güneş enerji panelleri var. Yağmur da olsa, hava bulutlu da olsa kısmen elektrik üretiyorlar hamdolsun. Öyle olunca bizim 2 gün boyunca Maraş'ın elektriği kesikti ama bizde anlık bile elektrik kesintisi olmadı çok şükür.